Merhaba arkadaşlar, Satın Alma ve Tedarik Zinciri Akademisi'ne hoş geldiniz. Satın Alma ve Tedarik Zinciri Akademisi, çok boyutlu tedarik zinciri liderleri yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. Tedarik zincirine gönül veren çalışanların kendilerini sürekli şekilde geliştirmelerine, farklı boyutlarda farklı deneyimleri kendilerine katmalarına, hayatlarında, kariyerlerinde rotalarını doğru çizmelerine, doğru noktalarda emek harcayıp kendilerini geliştirmelerine fırsat sağlayan yeni nesil eğitim sistemidir. Tedarik zinciri çok sayıda alt sürece dokunduğundan, çok sayıda departmanla koordinasyon gerektirdiğinden, çalışan personellerin, çalışan kişilerin, siz değerli tedarik zincirine gönül verenlerin çok boyutlu şekilde kendilerini geliştirmesi, farklı perspektifleri bünyelerine katması zorunluluk arz etmektedir. Ve tedarik zinciri dünyasında sizler gibi çok kıymetli çalışanları bulmak ve geliştirmek oldukça zor. İşte bu mottoyla iyi lider eğitilerek, kişisel farkındalığı arttırılarak ve sürekli gelişime yatırım yapılarak elde edilir mottosuyla yola çıkan Satın Alma ve Tedarik Zinciri Akademisi iki ayrı fazdan oluşan eğitimler sistematiğiyle kurulmuştur. SATZA 101 ile başlayan, 109 ile biten 9 temel eğitim kursundan oluşan birinci bölüm başlangıç ve orta düzey için uygundur. Bu arada üst düzey için de hatırlamak, piyasa deneyimlerini farklı bir perspektiften dinlemek, organizasyonel dizayn, süreç gibi, yalın gibi zaman zaman göz ardı edebileceğimiz konuları bir kez daha hatırlamak açısından değer taşır. Yine bu eğitimlere katılarak sizler işin tepeden aşağıya ne şekilde kurgulandığını, amirlerinizin belli talimatlar, belli taleplerde bulunurken, sizlere gelirken ne şekilde düşünüyor olduklarını anlamanız, tartmanız açısından da oldukça kıymetlidir. SATZA 200 ile başlayan kısım ise daha ileri düzey eğitimlerden oluşacaktır. 201 ile başlayıp devam edecek bu eğitimler, Standart tedarik zinciri konularının ötesinde daha detaylı, daha kapsamlı, yöneticiler için gerekli insan kaynakları, trendler, yeni teknolojiler ve yeni teknolojilerin kurguları şeklinde değerli, farklı boyutları içeren farklı deneyimlerin paylaşıldığı eğitimlerden oluşacaktır. SATZA 101 temelde bir giriş dersidir. Birinci seviye derslerin ilkidir ama tek başına tüm giriş derslerini içerdiğini söyleme şansımız da yok. Dolayısıyla süremiz el verdiğince planımız çerçevesindeki ilk konuları kapsıyor olacağız. Tanımlar ve kavramlarla başlayacağız ancak sesi kitabi tanımlar ve kavramlarla sıkmayacağız. Fakat tedarik zincirinin ne olduğu, satın almanın ne olduğu, kapsamının nelerden oluştuğu ve hangi konularda değer sağladığı gibi sizlerin için çok önemli, çok kıymetli ve işin temel taşlarını oluşturan konularda bilgileri aktarıyor olacağız. Bunun ötesinde fiili uygulamalar, destekler, tecrübelerle birlikte bunu güçlendirecek duruma getireceğiz. Vaka analizleri sizin olaylara farklı boyuttan bakmanızı sağlayacaktır. Vaka analizlerine gereken zamanı ayırmanızı, kapsamlıca düşünmenizi ve her analiz her vakada ise kendi hayatınızla özdeşleştirmenizi sizden bekliyoruz. Buna göre her uygulamamızın sonunda, ders sonu, vaka analizi sonu, okuyorum veya izliyorum sonunda sizlerden beklentimiz kişisel gelişim sayfanızı, ki bir taslak size iletiliyor olacak, doldurarak kendinize neyi nasıl farklı yapacağınızı adreslemeniz, kendi aksiyonlarınızı tanımlamanız ve kendi aksiyonlarınızı takip etmenizi bekliyor olacağız. Satın Alma ve Tedarik Zinciri Akademisi doğru kültürü yaymak için planlanmıştır ve doğru kültürün temelinde sürekli gelişim olduğunu unutmayalım. Ve sürekli gelişimimizden sorumlu olan kişi bizleriz. Herkes kendi kişisel gelişiminden birinci derecede sorumludur. İşte Satın Alma ve Tedarik Zinciri Akademisi size bu sorumluluğunuzu hatırlatmakla birlikte ihtiyaç duyduğunuz temel bilgi, beceri ve deneyimleri sağlamak konusunda hazırlanmıştır. Örnek dokümanlar paylaşıyor olacağız. Pratik çözümler, pratik taslaklar elinizde olacak ve böylece gündelik hayatta da hızlıca kullanabileceğiniz örnekler gerçek hayattan vakalarla sizleri destekliyor olacağız. Arkadaşlar, satın alma kültürü çok önemli bir değerdir. Satın alma ve tedarik zincirinde Doğru kültür oturtmayan organizasyonların başarılı olma şansı hiç yoktur. Bu nedenle Satın Alma ve Tedarik Zinciri Akademisi olarak doğru kültürün oluşmasına katkı sağlamak istiyoruz. Elbette her şirketin kendi kültürü olacaktır. Fakat tedarik zinciri kültürü bununla birlikte bütünleşik olarak çalışan 4 ayrı perspektiften oluşur. Birincisi, satın alma ve tedarik zinciri akademisindeki her birey sizlerin sürekli iyileştirmeye, sürekli iyileşmeye ve gelişime açık olduklarını biliyoruz. Yaptığımız işi bizler en iyi şekilde yaparız ve hatalarımız bizler için gelişim fırsatıdır. Hata yapmaktan, denemekten, kontrollü hatalar yapmaktan, kontrollü riskleri almaktan kaçınmayız. Benchmark yaparız, kıyaslama yaparız, piyasanın en iyilerine gideriz. Sadece kendi sektörümüz değil, diğer sektörlerdeki kıyasları da yaparız. Ve en iyi, en uygun uygulamaları bulur, kendi organizasyonumuzda, kendi iş modelimizde, kendi değerlerimizde, kendi kültürümüze adapte ederiz. İnandığımız şudur ki, işimizi çok iyi yapıyor olmamız, daha iyi yapıyor olacağımızın, geliştirmeyeceğimizin önünü kesmez ve geliştirmeye her zaman açık olur. Süreç odağımızı her daim koruruz çünkü süreçler çok önemlidir. Hiç tartışmasız sonuçlar çok önemlidir. Fakat sonuçların sürdürülebilir olması sadece doğru süreçlerin tasarlanması ve kontrol edilmesiyle mümkündür. Bu nedenle doğru süreçlerde doğru performans göstergelerini oluşturur, doğru performans göstergeleriyle doğru yönetişim modelini kurgularız. Eğer süreçlerimizi yalınlaştırıp sadeleştirmediğimiz takdirde biliriz ki ne çalışanımızı mutlu edebiliriz, ne müşterimizi ne de amirlerimizi, paydaşlarımızı, hissedarlarımızı. Etkili liderliğe inanırız ve etkili liderliğin sadece yukarıdan yapılacak üst yönetimin konusu olmadığına inanırız. Her birimiz kendi işimizin patronuyuz, her birimiz kendi kariyerimizin sorumlusuyuz. Satın alma ve tedarik zincirinde doğru liderliğini uygulanan organizasyonlar, liderliği en yukarıdan en aşağı kadar doğru uygulayan organizasyonlar başarılı olmuştur, başarılı olmaktadır. Bu nedenle en kıymetli kaynak olan insan kaynağını ve diğer tüm kaynakları doğru şekilde kullanan etkili liderliğe inanırız ve kendimizi bu şekilde geliştiririz. Son ama en önemli madde, inanırız ki insan gelişmeye açık bir yaratıktır. İnsan kişisel gelişime istediği takdirde sonuna kadar gidebilir. Ve meraklıyız, merakımızla öğreniriz, araştırırız, deneyimleriz, deneyimleyerek öğreniriz. Satın alma ve tedarik zinciri kültüründe deneyimlemek çok önemlidir. Fırsat yaratırız, projelerde görev almak için inisiyatif kullanırız, projeler yaparız, proje bazlı gideriz, kişisel gelişimimize odaklanırız. Ve sorun çıktığı zaman biliriz ki kendi kişisel aksiyonlarımızla işin kendi üzerimize düşen tarafında inisiyatif almaktan çekinmeyiz.
Ve her bir gelişim noktasını doğru şekilde dinler, analiz eder, süreçte, organizasyonda, tedarikçide, paydaşta ama en temelinde de kendimizde neleri değiştireceğimizin adını koyarız. Kişisel gelişim olmazsa olmazımızdır. Unutmayalım ki evet, tedarik zinciri bizim işimiz, bilgimizi, deneyimimizi güç olarak bu işimizi icra ederken kullanıyoruz. Eğitim ise bir amaç asla değil, bir serüvenin, bir sürecin parçasıdır. Biliriz ki okumak, dinlemek, izlemek kıymetlidir. Fakat bunları yaparken düşünürüz. Düşününce kendimize gelişim noktaları buluruz, aksiyonlar belirleriz. Bu aksiyonları terminleyip zaman çerçevesine oturturuz ve bunları uygularız. Şuna inanırız ki her gün bir taş daha taşların üzerine koyarak bir adım daha yukarı çıkarak ancak hedefimize ulaşabiliriz.